Bu adam düzelsin biraz, ağrısı olmasın. Benim başka bir şey istediğim bir şey yok. Benim derdim şimdi o değil ki. Ya ama haksız mıyım ya? Haksız mıyım ya? Gelmiş buraya bana işte Esef Bey'le aranızı ister düzelsin ister, çok da önemli değil ki. Düzelse sana ne, düzelmese sana ne? Ne yapacaksın sen? Vallahi kardeşim kimse kimsenin umrunda olmaz bu devirde. Ya biz kimsenin şey değil, abi biz birbirimize dayanırız, birbirimize bakarız. Benim derdim şimdi oradaki. Yani hastalık zor tabii ki. Nurten'im şeyi, ha Aseli al sessizden, o bana demedi. O demin yazdı ya, onlara karşılık dedi o. Yani şimdi kadının derdi o değil, ona karşı dedi. Aseli al sessizlikten. Ha mesela şu uşeri alabilirsin. Aleykümselam Halimem, hoş geldin. Halimem sen bizim Halime misin? Ben seni var ya kaç sefer sordum ya. Ha o uşeri al. Arda.